Bir tane daha geliyor.
Tamam gelecek bir tane daha. O çıkmaz oradan, o çıkmaz. <laughs> Kancığını sezgini verdik. Bir tanesi kancık oldu. O oradan yaram.
Tamam tamam.
O sen sonradan geldi. Bu biraz sersem duruyor. Bu biraz sersem duruyor.
Ana ana.
Hey.
Bağlan bağlan bağlan.
Dur bağıracağız, bağıracağız.
Hangisini amca?
Ona Türk kuzular sinem sinem.
Benim içeride kuzum o.
Ha ya.
Dur kızım dur.
Emdiye
Bu ayağın yandan da getir bunu.
Gelsin.
Emdi emdi kemine.
La oradan alır onu Mehmet. Altından yine görür. Emiyorlar işte em bakın ya. Lan duruyor lan. Sen emince bir şey mi olur diyorsun? Emici ben, ben onları karşıya mı duruyorsun ya? Anası bir şey olmaz. İp alışkın değil biliyor musun fazla?
Ah, ah hadi.
Döndü haberi. Sen döndü. Bırak kar sen elini.
Ötekiler cüngür.
Ondan o.
Abi bir tanesine ağrı ondan diyor.
Neyin kaçsın diye o ya Allah.
İleride hindemdin daha da tok.
Tamam geleceğim geleceğim.
Dağıldılar gene durmaz onlar.
Şöyle bağla.
Ha. Toplan garı melaken.
Buldur bana.
Ya onu süzüverir o.
Ya buldu görmüyorum bunlar belliden bak emiyorlar işte hepsi emiyor sana.
Dur. Şöyle.
Geçen sene üç yaptı. Bu sene beş yaptı. İkinci kuzulu bu yani ikinci. Bu ideyle arpı yediriyorum.
He.
Ondan böyle doğuyor bunlar.
Diyeceğiniz
Böyle takviye vererek besliyorsun. Üçün anasını emdiriyorsun, iki tanesini takviye veriyorum. Süt, ineklerin sütünden takviye veriyor. Biz baktığımız için bakımdan da eksik meydana geliyor bu. Bakımdan da biraz cinsinden de tabii seçtik biz bunları zamanında. Cins koyunlardan aldık. Dört tanesi erkek, bir tanesi dişi.
yani bir kız.
Şu kız, şu. <laughs> Bu kız. Öbürkünde erkek.
Bunları ne yapıyorsunuz?
Ben bakıyorum ben. Biberinden ben bakıyorum.
İkisini ben takviye ediyorum ben.
İki tanesini ben bakıyorum.
Bir döndürün bakayım. Döndürün hepsi gelsinler.
Anne peki sen arkasına.
Dön. Kola, kola. Ha, çek karşını çek. Hızlı çektim çabuk. Tamam koyun yiyin. Hadi yandan yedin işte ha.
Oğlum babana çıkar ona.
Geliyor bu ille hemen. İlle hemen buraya geliyor ana.
Dur diyor bak, dur ya.
Koyunlar doldu, bir şey yok.
O beş yüz yapan.